Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Valorant'ın en iyi Vandal ve Phantom skinleri hangileri, onlara karar vereceğiz. Peki nasıl yapıyoruz bunu? Çok basit bir şekilde yapacağız. Yanımda arkadaşlarım var. Arkadaş diyebilir miyiz size bu arada? Bilmiyorum, o kadar samimi miyiz? Yani ben size güvenebilir miyim? Akserites Bey, Emir Bey.
Bilmem.
Bilemedim.
Ben de bilemem.
Kendileri bile kendilerine gü- Oo, tasarımcı ararken vallahi tasarımcı lazım bu arada arkadaşlar. Yani bir onluktan giriyorum. Val- Valorant thumbnail yazıyorum. Thumbnail yapan yok. Ben thumbnailci yok oğlum. Varsa iyi thumbnail yapan arkadaşlar aranızda lütfen bana e-mail üzerinden ulaşın. Lütfen mutlaka ulaşın. Arkadaşlar oylamamızı... Aa bir dakika, sunucumuz çökmüş. Aynen.
Harbiden çöktü lan.
Sıralamamızı arkadaşlar yapmak için Premate'e giriyoruz. Burada Skin Ranking diye bir şey var. Bakın burada Vandal'ların listesi var. Phantom'lar, Van bıçaklar, şerifler hepsi var. Ve hepsini yavaş yavaş sırasıyla yapacağız. Onu söyleyeyim. Bugün Vandal'la Phantom'ları yapalım. Bence gayet yeterli olur diye düşünüyorum. Size ekran açayım mı? Akseri...
Bence aç.
Bize ekran gelmedi ama.
Yoksa hayal mi edeceksiniz? <laughs> Hangisini istersiniz?
Ben ben hayal edebilirim.
Hayal edin bence.
Ben hayal edebilirim.
Bence hayal edin. Örneğin at lan çöktü. Hem düzeldi. Abi örneğin, tamam mı? Örneğin No Limits Vandal hangisi? Tahmin et bakayım.
No Limit. Kesin Battle Pass veya şeydir o. bin iki
Yok.
İsmin ismi bana
yüzlüklerden.
Hayır, çok çok güzel bir Vandal da. Neyse boşver. Sıralamamıza geçelim. Bu arada Premate'den yapacağız. Premade oyuncu bulma sitesi. Şuraya giriyorsunuz. Linkini açıklamaya bırakırım. Buradan kendinize oyun arkadaşları bulabildiğiniz müthiş bir site. Bakın parti kodları var. Örneğin şuradan bunu kopyalayıp buraya yapıştırıp adamların partisine girebiliyorsunuz. Bu şekilde maça girmek istiyorsunuz. Bu arada ranka bak, Safkan Demir. Yemin ediyorum tertip. Neden bunu aldım? Video geliyor. Bekle. Demirelo'da video. İnanılmaz. İnanılmaz. Bakın veyahut da siz kendiniz de girip Valorant'tan bir parti kodu oluşturun. Siteye girip search player'e girin. Burayı yapıştırın. Oyun modunu, rank aralığını, kaç kişi lazım olduğunu, isterseniz yaş aralığını da seçip submit dediğinizde de bak bu şekilde paylaşıyorsunuz. Millet sizin oluyor. Aşırı derecede iyi bir sistem kuruldu. Bir de bu siteye skin rank olayı eklemişler. Ya eklemişler derken ya biz ekledik. <laughs> Yani işte bizim de bir tık kral. <laughs>
Şimdi fakirin gülmesine bak.
Şimdi beyler o zaman Vandal'ları oylamakla başlıyoruz. Girdim buradan Rate Skins diyorum ve Vandal'ları seçtim. Okey. Size ekran açmayayım ya, tahmin edin.
olur.
Açtım, şaka yapıyorum. Evet şimdi burada arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle sağ diyorum. Siz de katılıyorsunuzdur.
Sağ, sağ,
Aa.
Tabi tabi kesinlikle sağ. Ve burada heyecanlı mısın sen?
sol.
Şöyle geliyor.
Bir tık hızlı oldu. Pardon, sorry.
Heyecanlısın gibi.
Bir tık var bende.
Bir tık heyecanlısın valla. Okey. Bir dakika, sağ mı dedin? Oğlum sen gay misin?
Aa, sol dedi sol.
Oğlum sen yumuşak mısın?
Yumuşak.
Solu seçeceksin oğlum tabi.
Bu arada net kal.
Chaos Vandal'ı burada bırakıp da hmm, Gaia Vengeance Vandal, Sentinels of Light Vandal. Hayır.
Sağ.
Ben Sentinel diyorum buna bu arada.
Oğlum kesinlikle ağaç, kafayı mı yediniz ya?
Bence de ağaçtır.
Prime Vandal. Lan siz niye varsınız?
Bu aslında.
Ben zaten kendi istediğimi seçeceğim. Siz niye buradasınız ya?
<chuckles> Harbiden bir oylamaya <chuckles>
<laughs> Bu, bu nasıl bir şey ya? Burada oylama yok ya.
Bir bekle bir oylayalım.
Okey. Solu seçtim. Asi e, Ion Vandal, Market Vandal.
Nasıl ya?
Bir dakika, Ion'u seçeriz herhalde değil mi?
İyon İyon. İyon bu.
İyon.
Tabii.
İyon bence.
Tabii. Oo, Demir Diken. Demir Diken.
Bence Exe ya.
E, bu arada yemin ediyorum Exe çok güzel bir Vandal. Bak bu benim, bu Battle Pass'in ilk Vandal'ı. İlk Battle Pass'in ilk Vandal'ı.
Evet.
Bakın beta sürümünün ilkinin ilkinin Vandal'ı. Aşırı güzel bir Vandal. Çok güzel bir Vandal. Bunu seçerim bu arada.
Akseri bir
Oo, Imperium mu Primordium mu?
İ- Imperium bence.
Şu an, şu anda Imperium'u kullanıyorum.
Hayır hayır.
Yemin ediyorum o kadar güzel bir Vandal ki bak, o kadar güzel ki.
Net sağ bu arada.
Okey. E, bu arada ben niye İngilizce kullanıyorum ki? Bunu Türkçe yapsaydım keşke. Glitch Pop mu? Teteret Realms Vandal mı?
Delipop tabii ki.
Delipop.
Tabi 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 tabi. R G X, burayı hiç tartışmaya bile gerek yok. Sarmod Vandal ve Monstrosity. Boş ver bunları ya.
Sarma daha
Monster City bir
Hiç
iyi ya.
içimi sardı.
önemli, hiç önemli değil ya. Ion'u seçtim burada da geçiyorum. Team Ace bence burada kazanan. Aa geldik. Gaia Vandal kesin burada kazan. Şimdi bak. Şimdi olay olay şimdi başlıyor.
Oo.
Bak. Şimdi büyük V S'ler buradan sonra başlıyor. Şimdi bunu ne diyeceksiniz?
Bu yağmacı bu arada.
Bence de yamacı.
Oğlum nasıl yağmacı ya? Gaia diyorum ben. Oğlum
ikiye bir.
ikiye bir.
tamam abi, siz diyorsanız sizinkini seçeceğim.
<chuckles>
Siz ne seçerdiniz? Yorumlara yazın çünkü gerçekten büyük bir kapışma. Bu inanılmaz büyük bir kapışma. Ben ikiye bir yenildiğim için mecbur onu seçiyorum. Lux Vandal mı? Venturi mi?
Lux.
Lux'un bıçağını çok severim. <laughs>
Oo. Direkt kolay.
Imperium. Burayı direkt geçiyorum. Oo, oo.
Aha.
Yapma ya. Erken final oldu
Abi,
İşte büyük kapışma.
bu.
abi erken final. Evet, çok çok erken bir final oldu gerçekten. Çünkü bilemedim şimdi. Bilemedim şimdi.
Bu arada ben buna Kaos diyorum ya. Kaos çok daha iyi hissiyatı var.
Ben de kaos diyorum ya.
Abi siz gay misiniz? Yumuşak mısınız?
Ya, Kaos'un şeyi çok iyi one tap hissiyatı Kronomi'ye göre.
Yine mi sizin seçtiğinizi seçeceğim ben?
Kaos ikiye bir çünkü.
Karımı çağıracağım, o da buna diyecek. Karım!
<chuckles>
Sağdakini seç. Tamam o zaman. Siz diyorsunuz. Ben valla bilmiyorum. Arada kaldım ben de. Bir karar veremiyorum. Champions mı? Overdrive mı? Herhalde Champions'ı seçeriz burada.
Champion.
Yine Champions'ı seçeriz herhalde.
Yine Champion.
Oo bak bu büyük kapışma.
Ee,
Zerofang aşırı güzel. Yemin ediyorum en çok değer görmeyen, en böyle kıymeti bilinmeyen Vandallardan birisi olabilir Zerofang.
Bence de.
Aşırı güzel çünkü.
Ben çok beğeniyorum ya açık mavisini.
Evet. Zero çok iyi ya.
Oni'den daha iyidir.
Aynen.
Oni'den daha iyidir.
Net.
Zero daha iyi.
Net ne? Oo. Oo. Zerofang. Zero.
Aynı aynı aynı.
O da Zero.
Aynı. Zero.
Singularity biraz hype'ladı geldiğinde. Hepimiz böyle sevindik. Güzel Vandal geldi falan. Çünkü sarı rengi aşırı lüks duruyor. Böyle kaliteli duruyor ama yok, Zerofang'in yerini vermedi ya. Imperium herhalde.
Imperium.
Evet buyurun.
O.
Kaos'tur bu ya.
Burada da Chaos. Evet bu kesin Chaos'tur.
Kaos, Kaos.
iki bin yirmi Champions biraz olmadı gibi ya. Okey, Sakura Vandal Imperium. Imperium'a vereceğiz herhalde.
<unintelligible>
R G X Şemal. Oo, erken final.
Bu arada Şema, Şema çok iyi bu arada.
Erken final. Düşünülür.
Şema çok iyi.
Oo bak bu, bu beni düşündürür.
Yağmacı.
Bu beni işte düşündürür.
Yağmacı.
Ion, Ion.
Ben Ion derim ya. Ben Ion derim.
Bu Ion.
Ben yağmacıyım.
Yemin ederim. Ion'un kıymeti kadri, kadri kıymeti bilinmiyor kardeşim benim.
Evet, Ion çok iyi vandal bu arada. Ben buna Ion diyorum.
Elhamdülillah çok şükür. Ben de Ion diyorum, o zaman bastım. Glitch Pop Vandal mı? Nun Glitch Pop'u verdi. Glitch Pop da yani erkek bir tık delikanlı Vandal'ı gibi duruyor. Bilmiyorum. Bilemedim. Imperium mu? Exe mi?
Imperium ya. Ben onun hastasıyım.
Aksere sen yumuşak mısın?
Ya ben seviyorum.
Sen bu Vandal'ın yılanını gördün mü? Kocaman.
Yo.
Sen kafayı yemişsin ha. Ion mu? Forsaken mı?
Ion ya.
Ion.
İyondur ya. İyon.
Ion, Ion, Ion. R G X mi? S Y S Vandal mı? S Y S Vandal mı?
Zorlu seçim bir saniye.
Bunun, bunun ismini kim düşünmüş? Champions. Champions.
E, direkt.
Oo.
Oo, Oğlum
Direkt.
Direkt, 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 direkt.
bu Vandal'ı ilk kez gördük ha. Bu, bu kaliteli bu arada. Prime mı Zero Fang mi? Bak burada işte biraz tartışabilirsin ama ben tartışmam. Ben benim kararım nettir burada, Prime derim yani.
Benim Prime bu arada kararım.
Kesin Prime'dir bence. Ben bunu ben bunu bir kere yapmıştım.
Prime'dir ya aynen.
Prime kazanmıştı burada benim seçimlerimde.
Chaos.
Imperium derim ya açıkçası, bir şey diyeyim mi?
Bana da Imperium gibi geldi de.
Ya, Kaos'u eskiden çok severdim. Bebeğim Vandal derdim ama Imperium harbi inanılmaz. Şu an hesabımı açayım. Ana hesabımı açayım. Bak hatta göstereyim. Direkt Imperium takılı.
Imperium takılıdır.
Göstermeyeyim şöyle, başka hesaptayım da.
Evet.
Imperium takılı vallahi, o yüzden. Hmm.
iki bin yirmi bir düşünmeye gerek yok.
Champions.
Ya burada evet, burada kesinlikle. Burada da bence.
Gene düşünmeye gerek yok.
Evet evet burada yine düşün. Oo, ne diyorsun?
Bu sağdaki ka- kara olan mıydı ya? Üstüne kara efekti gelen. O mu bu?
Kararsız kaldım.
Soğuk çelik.
Kara, bu, bu hangi Vandal lan bu?
Soğuk çelik değil değil mi o?
Hangi Vandal oğlum bu?
Soğuk çelik değil o.
Bilmiyorum.
Bu hangisi acaba? Bu o değil gibi ya.
Değil değil.
Asil o zaman asil. Bu o değilse asil.
Bu muharebe vandal olmasın? Muharebe bir şey vardı ya Spectre. Onun vandal falan olmasın?
Asil asil. Kanka çok düşünmeye gerek yok. Asil herhalde.
Asil.
Asildir.
Bunu seçen de gaydir. Yumuşaktır.
<chuckles>
Vatan hainidir.
Imperium.
Asil.
Asil.
Asil asil. O kadar o kadar da değil kardeşim benim.
Ben Imperium seçerdim.
Abart. Delikanlı adam Prime seçer.
Hadi.
Hayda.
Evet.
Hadi şimdi hadi.
<chuckles>
iki bin yirmi bir demeyin hadi.
Vallahi Prime derim ben ya.
Yok iki bin yirmi birdir.
Ben şu an çok arada arada kaldım ya.
Ben ben Asil diyorum kankam çünkü gerçekten Asil bundan daha iyiydi. Bak benim ikisi de var bende. Hiçbir zaman ee, Asil oynadığım kadar bunu oynamadım. Çünkü bu Vandal bazen sarıyor bazen sarıyor ama Asil çok uzun bir süre boyunca kullanabiliyorsun.
Evet. Asil rengin değişti devam et.
Asil diyorum ben. Ben Asil diyeceğim ya.
Asil.
Sen ne diyorsun Aksarı? Asil?
Asil asil.
Koyduk mu? Oo, Asil kazandı lan. Oo, son muymuş bu? <laughs> Asil kazandı.
Olmadı bu.
Çok iyi. Tamam, bitirdik bunu. Phantom'a geçeceğiz. Asil kazandı. Çok iyi. Skin Ranking'e bakalım. Sıralamada birinci Kuronami'ymiş, ikinci Chaos'muş, üçüncü Champion, dördüncü Prime'miş. Birazcık birazcık sakıncalı ya. Bilmiyorum. Asil bence çok İkinci en kötü birinci ikinci olmalı Asil ya. Ya Kuronami yeni olduğu için, millet hevesli olduğu için öyle seçiyor da bence. Zaman içerisinde Asil'in kıymeti bilinir. Ağaç Vandal'ın kıymeti bilinir. Bu yedide ya adam. Adam mıymış?
Bu arada E- Ejder Vandal niye gelmedi ya? Yani onu da bir oylamak isterdim.
Şimdi bir de Phantom'lara bakalım. Bak beğenirseniz bu seriye bıçaklara da bakacağız. Bıçaklara da sonraki bölümlerde bakacağız. Bıçak şerifi koyacağım bir dahaki bölüme. Sonra da Operatör Ghost'u bitiririz bu seriyi. Yorumlara like'ınızı şeyinizi atarsınız. Bir ellersiniz oraları, bir şeyler yaparsınız. Ben de şey yaparım yani. Phantom'a geldim. Hmm. İkisi de güzel bence ama bunun Afet daha iyidir.
Afet.
Evet, Afet'i seçiyorum.
Aynen.
Akseri sen ne diyorsun?
Ben Mage ama.
Ya bu çocuk gay ya.
<chuckles> Nebula.
Burada
Gece pazarımın olmazsa olmazı Nebula.
Güzel bir espri geldi.
abi hiç hiç önemli değil. Herhangi birini seç. <laughs> Tamam.
Bu soldaki ne, ne la bu?
Protokol. Protokol çok iyi bu arada.
Protokol tabii ki ya.
Protokoldür.
Çok severim ben bunu zaten. Burada da muhtemelen Sovereign Phantom daha iyi gibi ya. Hem görünüş olarak.
Ben sol diyorum çünkü
Ben de sol diyorum ya. Sağın hissiyatı çok kötü çünkü.
Siz gaysiniz bu arada, neyse.
Oo benim oğlum ben çok severim bunu ya.
Prizma, prizma.
Bunu çok oynuyorum ben. Bak benim Valorant'ta yaptığım ilk kill montajın. Lan! Valorant yazıyorum buraya. Oo, Instagram'dan da takip ediyorlar ha. Instagram'da da ünlü olmuşuz ha. Bak bak Instagram'ıma giriyorum. Bu arada takip edebilirsiniz. Epha yedi yüz yetmiş yedi. Bak ilk yaptığım Valorant videomun. Bak bak hangi Vandal'ı kullanıyormuşum bak.
Phantom ya da.
Bak bak izle. Bu beta zamanında benim ilk Valorant oynayışım bak.
Caught one. They found my wire. Deleted.
Ki Sage'in tip şaka mı? Sol üstte.
Last player standing.
Peki birimin tip şaka.
One enemy remaining.
Ahmet Kaya.
Left side, left side.
Abi oynamışım ya.
Raze'e
My eyes are better than yours.
Oynamışım ya valla.
Behind you.
Harbiden oynamışım ya zamanında. <laughs> Prizmayı seçtim.
Prizma.
Ee, çok önemli değil gibi geliyor. Bu da çok önemli değil. Bunlar zaten eleneceği için direktmen.
Ama yeraltı seçici burada da.
Yani.
Evet evet öyle yaptım.
Oo.
Bak bu güzel. Vandal gibi direkt sesi de.
Güzel.
Protokol.
Protokol.
Protokol. Protokol.
Protokoldür ya.
Bence de protokol ya. Lan reklam mı gelmişti demin? Reklamlarımız açıldı mı lan? Burada Radiant Crisis herhalde çok daha iyidir. Orion bunu da muhtemelen bunu seçersiniz.
Yani.
Şey Spire Phantom bu hangisi lan? Battle Pass mi bu?
Aa.
Hiç hatırlamıyorum böyle bir şey.
Battle Pass o evet.
Seçtim. Oo.
Karton bu arada.
River Fent Karton bilemedim.
Şimdi yağmacı bir skin, karton, karton beş skin. O yüzden her türlü karton.
Abi sen kafayı yemişsin ya.
Bana yağmacı geldi. Bana yağmacı gibi geldi.
Abi sen akseri harbi sen kafayı yemişsin. Evet buna.
Soldaki. Net soldaki.
Tamam bu güzel evet. Gayet güzel bir vandal.
Evet.
Burada da soldakini seçtim. Prizmayı seçtim kesin.
Prizma.
Prizma kazanır burayı derim ben bu arada.
Aa, Lo- Lotus çiziği.
Sağdaki.
Lotus mu?
Sağdaki. Evet bu Lotus.
Sağdaki mi?
Evet, Lotus.
Tamam. Diyorum siz yumuşaksınız. Çiçekli çiçekli şeyleri seçiyorsunuz hep.
<chuckles> Ya.
Ama abi tamam. Sağdakini seçtim. Oo, Oni, Oni, Oni
Oni.
O ne?
bence Phantom'lar için gerçekten en iyilerinden olabilir. Burada da seçiyorum fark etmez. Gaia'nın intikamı.
Gay Gaia ya.
Gaia'dır ya bu.
Gayettir, gayettir, evet, evet. Burada da bu yıldırımı seçtim.
Yıldırım.
En iyi Vandal bu arada. Prime iki nokta sıfır. Bu da güzel Phantom bu arada. Oo bak işte yine asil yağmacı kapışması ya. Yine bir asil yağmacı kapışması ya.
Ama bunda asildir ya.
Bence ya bu.
Aynen. Phantom yağmacının çok kötü.
Asil. Seçtim o zaman. Spectrum'u seçelim.
Spectrum. <chuckles> Net.
Burada da.
Aynen öyle.
Oo bak inanılmaz güzel bir Phantom bak.
Evet.
Dünyanın en güzel Phantom'ı olabilir. Bununla geçen bir maç oynamışım. İnanılmaz. Seçtim bunu. Prisma veya Sentinels of Light.
Işık mavisi.
Prisma ya kanka.
Sağdakini hiç bilmiyorum ya. Soldakidir.
Prisma ya.
Hı, Lotus şey.
Lotus.
Geçtim direkt zaten. Burada Buzul'u verdim.
Buzul buzul.
Plastics'i verdim. Nocturne'un burnu Phantom.
Bu da güzel ya. Nocturne olabilir evet.
Güzel güzel evet. Bunları geçiyorum. Racon Phantom. Şimdi bak finallere geliyoruz. Bak sonları çok sıkıntılı olacak. Seçim konusunda harbiden sıkıntılar yaşamaya başlayacağız. Buraları hızlıdan geçiyorum. Ha işte Glitch Pop yoksa Champions. Herhalde tartışmayız.
Champions ya.
Champions ya aynen.
Tabii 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 tabii. Ion'u seçtim.
Ion.
Ion.
Singularity'yi seçtim. Buralar zaten basit seçimler olduğu için bak işte.
Oo.
Hadi gel şimdi seç bakayım. Ha seç şimdi bakayım.
Şey, Champions bu arada bu ya.
Bence soldakinin hissiyatı daha güzel gibi geliyor bana. Özel harekat.
Asım Bey.
Bilemedim ya o kanka, ikisi de çok, ikisi de aşırı güzel de bilemedim şimdi bak. Harbi bilemedim. İkisi de ben çok seviyorum ama geçen ben bunun bitiriş efektini altı kill'de çıkan alttaki efekti gördüm ya, beni benden aldı ya. Champions'a basacağım vallahi. Undercity'ye bastım. Gaia'yı. Gaia mı Minima mı? Bak bu tartışılabilir bu arada ha. Minima güzel.
Minecraft Phantom.
Büyük bir V S bu.
Minima vallahi çok güzel oğlum
Minecraft Phantom.
Ya.
bu.
Onu çok seven var da sevmeyen de hiç sevmiyor.
<laughs> Evet, hiç sevmiyorum.
Ortası. <chuckles> Gaia.
Ne yapalım?
Gaia. Gaia.
Bastım tamam. Prizma mı bu mu? Dawnbringer.
Dawnbringer.
A.
Lan nasıl ya? Prizma oğlum ya. Biraz erkek olun oğlum ya.
Il-, ılıklık var gibi bizde biraz.
Vallahi bir tık var sizde ılıklık.
<laughs>
Ben anlamadım ya. Hadi seç şimdi bakayım.
Oo.
Bu da güzel kapışma da.
He.
Afet ya.
Afet ya bence de afet.
Afet afet.
Ion mu? Nocturne mu?
Nocturne.
Ion.
Sizde bir ılıklık var ya.
<chuckles> Asil.
Asil. Asil herhalde.
Asil.
Asil iki. Güzel. Burası bu da güzel bence.
Soldakidir ya.
Yine afet derim ben de.
Afet.
Aynen. Spline Phantom. Oğlum bunu eskiden çok oynardım lan.
Ben bunu çok seviyorum ya. Evet, ben bunu çok seviyorum.
Ben de çok oynadım eskiden. Onun bir renk seçenekleri var ya, var ya o tam, tam ılık erkek şeyi.
En sondaki bir de en sondaki.
Bak Asil herhalde.
Asil.
Tamam seçtim. Singularity Phantom. Onu da seçtim.
Tabii.
Spline Phantom R G X on bir Z Pro Phantom mı? Hangisi?
Spline.
Yok.
R G X ya.
Ay benim ya. Oğlum R G X kafayı mı yedin? İnanılmaz bu arada R G X Phantom ha. Vandal gibi hissetti. Vur, vurduğunu, vurduğun kalkmıyor yani bu Vandal'la.
Ben R G X'i hiç sevmedim.
X bu.
R G X seçtim. Ion mu? Frontier mi? Ion. Tabii ki Ion.
Frontier.
Rim!
Spectrum ya.
Hayda.
Abi sen yumuşak mısın? Şimdi Spectrum de bakayım. De bakayım.
Spectrum.
Abi Ion.
Spectrum.
Ion'a hadi bakayım.
<chuckles>
Sen ne dersen tersin diyeceğim lan. R G X.
Smite.
R G X.
<laughs>
Ruination mı? Ab, ab şey mi? Abi o bak bu güzel. R G X derim ben.
R G X. Ben R G X dedim, hadi tersi.
Ben de R G X diyorum o zaman. Bastım. <laughs> Aksinin fikri kimin umrunda?
<laughs> Yok.
Kimin umrunda?
<chuckles>
Miles Bloom Phantom, Kohaku, Matsuba Phantom.
Sağdaki.
Sağdaki ya.
Oni.
Hmm.
Bu arada Oni Phantom güzel ya.
Oni demezseniz ılıksınızdır artık ya. Bunu, bunu bir ki-
Herhalde o kesin, kesin
Seç Oni, seç Oni.
Yani.
onun. Champions mı Asil mi? Bence Champions.
Champions.
Lan aynısıymış bu bunun. Kandırmışlar lan bizi. Hiç böyle bakmamıştım.
Bu arada Champions iki bin o kadar güzel değil ya.
Lan harbiden aynısını yapmışlar baksana. Tasarım aynı. Ama güzel bu arada, bunun sesi falan aşırı güzel.
Güzel güzel.
Miles Bloom.
Sağdaki.
Aha, Champions mı Singularity mi? Singularity bu, en kötü Phantom olabilir ya bu.
Çok kötü değil siyasi bu arada.
Ya millet çok seviyor ama evet.
Çok sekiyor gibi geliyor bana.
Sesi çok kötü. Sesi çok kötü. Evet çok sekiyor. Aşırı sekti. Champions'ı seçtim o zaman. Champions iki bin yirmi dördü seçiyorum.
Champions.
Bastım.
Champions. Protokol.
Protokol. Protokol. Bu iki bin yirmi iki çok da iyi değildi.
Protokol. Seç Oni.
Oo.
Ee, işte al sana finaller başladı.
Bir dakika. Evet.
Oni bu arada bence bu ya.
Bence de o ne? Bastım.
Bence de Oni'dir ya.
Yine o ne?
Bu da Oni.
Oni.
Champions yirmi dört mi R G X mi?
Champions.
Evet.
Champions.
Champions.
Champions tamam. Oni mi Champions mi? Son. Son kapışma.
Oni, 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 Oni.
Bak sen ne diyorsun?
Burada ben bir, ben, ben burada bir kaldım. Champions ya. Ben Champions diyorum.
Sende bir tık ılıklık var mı be?
Oğlum Champions'ın hype'ı var. Oni'nin o kadar büyük bir hype yok ki.
Abi Oni ya. İsmi bir kere hype'lı bir kere.
Şey diyeceğim. İnanılmaz kararsız. İkisi de güzel. Hadi chat'e bırakalım. Videoyu bitiriyoruz zaten.
Hadi.
Yorumlarda seçsinler. İki tane Phantom kaldı. Onu da chat artık seçer. Kendiniz karar verin. Vallahi bilmiyorum.
Bu arada, bu arada Oni demeyenler net ılıktır.
Ulan karışma lan. Kimin ılık olduğunu gördük videoda zaten.
Yönlendirme yapmayalım lütfen.
Evet, yönlendirme yapmıyorum lütfen arkadaşlar. Hangisini beğeniyorsanız ona oyunuzu verebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalıyorsunuz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Öpüldünüz. Bay bay. Bu arada bir matecici kullanabilirsiniz arkadaşlar. Oyuncu bulmak için. Kesinlikle değerlendirin derim. Toksik olmayan kaliteli oyuncular arıyorsanız mutlaka girin. Linkini açıklamaya bırakacağım. Öpüldünüz. Hoşça kalın.